Merhaba arkadaşlar. Bugün size oyun hamurundan şekiller yapacağız. Ee, şu tarzda da şu şekilde oğlumun yaptığı gibi de oyun hamurundan pastalar yapacağız. Şekiller çıkartacağız. Meyveler keseceğiz.
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Talha, bana pasta yapar mısın? Hadi. Hadi otur bakalım, bana pasta yap. Neyli pasta? Ben çilekli pasta istiyorum. Çilekli pasta yapar mısın bana? Otur ama oturman lazım.
Mama.
Evet, hadi bana şekilli pasta yap. Ben de arkadaşlarımıza şekiller çıkartayım. Olur mu? Şöyle bir üçgen alalım.
Anne.
Üçgeni. Evet, hamurlarımız.
Ee, biraz duman. Biraz duman mı?
Tamam, hadi. Ben çilekli pasta istiyorum ama. Olur mu? Şöyle bana bir çilekli pasta yaparsan.
Olur. Hadi.
Tamam. Sen de git Görkem Karan abinin yanına. Hadi abinin yanına git.
Tane.
Abinin yanına git otur.
O tane.
Bıçak mı?
Ha.
Al bakalım.
Anne.
Efendim. Sen ne yapıyorsun?
Anne.
Kesiyor musun?
Açtım. Tamam, bak.
Şöyle ben şekil yapıyordum. Hadi bakalım Talha.
Ha.
Çıkartamadım. <laughs> Çıkartır mısın oğlum?
Ha.
Tek elimle çıkartamadım.
Ha.
<laughs> Olmuyor mu?
Böyle dedim. Olmuyor. Ee. Bozulmuş. Bozulmuş anne.
Bozulmuş mu anneciğim? Tamam. Başka şekil yaparız o zaman biz de. İçinde kaldı. Çıkartamadım hamuru. <laughs> Görkem Karan, o ne?
O düşü. O düşü.
Salatalık mı kesiyorsun? Salatalık mı kesiyorsun?
O düşü.
Hadi bakalım. Bana ne yapıyorsun? Köfte mi yapıyorsun bana? Top köfte.
Evet.
Ay çok severim. Hadi yap bakalım.
Açıyorum. Açıyorum.
Kesiyor musun?
Açtım. Ay.
Ellerine sağlık.
Açtı.
<laughs> Al. Ne yapıyorsun Fırat Talha?
Ne yapıyorum?
Tamam, ben köfte yiyeceğim. Köfte yiyeceğim ben.
Ben şimdi ama
Şöyle ocağa koy yemeğini. Şöyle ocağımıza koyalım.
şimdi
Pişsin. Hadi bakalım.
tü tü açtı.
Ben de sayıları çıkartayım, olur mu?
Tamam. İşte.
Şimdi bizim burada sayılarımız var. Birden dokuza kadar. Şöyle bir bölme işaretleri, çarpı falan. Bu şekilde eğlenceli hale de getirmiş olacağız. Şimdi bekleyin. Çok güzel bir şey yapacağım. Eğlenerek nasıl birinci sınıf dersleri, e, yapılır? Onun için bir tüyo vereceğim size. Böylelikle hem eğlenerek hem de öğrenerek kolaylıkla çarpmaları, toplamaları çocuklarımıza öğretebiliriz. Şimdi mesela iki. ikiyi çıkartacağım buradan. Tek elimle biraz zor oluyor ama yapacağım. <laughs> Bir dakika. Sen ne yapıyorsun Fırat Talha bu arada?
Düşüyor.
Tamam. Ben çok acıktım ama. Hemen çabuk yap yemeği, olur mu?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun Görkem? Ne oldu? Çok mu zor yemek yapmak? Hı?
Orada.
Yemek yapmak zor muymuş?
Orada içinde.
Ben de tek elimle biraz zorlanarak yaptım ama. <laughs> Bir elimde telefon var çünkü. Şöyle bir de ikiyi çıkartıyorum buradan.
Anne, ay yemek hazır.
Hayır.
Zamanı bitti.
Ha.
Anne. Hey.
Aa, üç vardı burada. üçü sen bozdun mu oğlum? Şöyle iki var ama yolcu. Bu ikiyi yapıp mesela arkadaşlar yanına e, çıkarma işaretiyle hepsi böyle oluyor.
Evet anlıyorum.
Burada çıkartabiliyoruz. Hem yaparlar hem işaretlerin isimlerini öğrenirler. Bu şekilde çıkarma.
Ay.
Yemek mi yaptın bana? Ya çok merak ediyorum. Ne var bunun içinde?
Hamur.
Hamur. Ama yemeğin ismi ne? Köfte miydi bu? Top köfte. Siz de merak ediyor musunuz arkadaşlar? Açıyorum. Ya çok güzel olmuş. Kaşık alabilir miyim?
Evet.
Tabii ki şakacıktan, değil mi? Gerçek yemek değil çünkü oyun hamuru. Şakacıktan şöyle güzel bir tadına bakalım.
Hmm, çok güzelmiş. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık Fırat Talha.
Aa, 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 aa.
Şöyle yedi yapıyoruz.
Ayşem. Anne. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Sana çay yapayım mı?
Çay, evet çok isterim.
Sana çay yapayım.
yedi dedik arkadaşlar. Eksi iki dedik. Bu şekilde. Eşittir de yanına getirerekten.
Anne. Aç.
Aa, çok teşekkür ederim. Böylelikle. Evet, şimdi ne yapıyorsun Fırat Talha?
Düşüyor.
Pasta yapar mısın ya? Pasta yapmadın ama sen böyle kremalı güzel bir pasta. Üstüne de çilek koy. Nasıl olur? Hı? Güzel olmaz mı?
Güzel.
Evet, bence de çok güzel olur. Hadi bakalım yap o zaman.
Ama sen de dişim.
Hı?
Tamam mı?
Evet.
Ama bak, mama bak.
Ay çok güzel. Hayır anneciğim, bir dakika bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle eksi eşittir. Sonuç olarak ne olacak?
Aç anne. Ne da?
Yorumları da yazabilirsiniz. <laughs>
Aç.
Teşekkür ederim. Benim minik oğlum da elleriyle beni besliyor. Hemen beş nerede? beş nerede Fırat Talha? beş, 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 beş.
Beş
beş nerede?
Beş orada. Hayır.
O dokuz.
Aç, aç, anne. Aç.
Hmm, teşekkür ederim. Bir yandan da Görkem Karan karnımı doyurdu. <laughs> Oyun hamurlarıyla. Evet, hadi Talha, hadi yemek yap. Pasta yapmadın daha. Bak çilekli pasta istedim. Çileği koydum oraya. Malzemelerini koydum. Yapmayacak mısın?
Ne yap? E.
Beni mazur görün arkadaşlar. beş de şöyle oldu.
Alım, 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 alım.
Bence çok güzel. Sizce? Böylelikle toplama, çıkartma, bölme hepsini eğlenerek ve öğrenerek yapabilirsiniz. Şimdi ben bir tane kule yapmak istiyorum. Fırat Talha.
Ve bir, aha, bir
Yapalım mı kule? Aa, burada da bir içecek var. Bu içeceği mi? Sen mi yaptın?
Aha bak.
Çok güzel olmuş. Görkem Karan karşıya geçer misin? Şuraya oturur musun? Gel buraya otur hadi. Koş karşıya geç, seni göremiyorum.
Aha.
Seni göremiyorum. Hadi kalk. Karşıya geç.
Karşıya geçmiyor musun Görkem? Hadi kalk karşıya geç. Ne yazık ki bunlarla olmuyor. İçine yapışıyor.
Hadi.
İçine yapışıyor anneciğim. Kinetik kumla yaparız, tamam mı? Kumla yaparız, kumla. Bunu ilk defa denedim, olmuyor.
Anne.
Olmuyor mu? Tamam, boş ver. Ne yaptın?
Mama.
Hadi bakalım şu meyveleri bana kes Görkem Karan.
Ay. Ay.
Görkem. Hadi meyveleri kes bakalım. Al. Kes meyveleri.
Ah, dede.
Al armutu kes mesela.
Anne dede anne. Ah, dede.
Al armutu kes.
Anne. Ah, dede. Ah.
Bunu da kes. Al burada kes.
O de.
Çıktı mı oğlum?
Ah.
Teşekkür ederim.
Şöyle tatlım sana. Sor. Sana iki tatam. Ben, ben buradayım.
Kestin mi Görkem?
Şunda.
Ay aferin sana. Alkış. Alkışla kardeşini. Aferin sana Görkem. Ama bu ters. Bunu çevirmemiz lazım. Hı, böyle kes.
Ateş diyorum.
Çok güzel oldu.
Dede.
Hadi Talha.
Ne?
Görüşürüz arkadaşlar de.
Dede.
Arkadaşlar. Arkadaşlar de de.
Adalar.
Abone. Benim dediklerimi tekrar et. Abone. Abone olmayı unutmayın.
Abone. Umi. Umi.
Bay bay yap.
Bye bye.
Ama buraya bak. Bay bay. Görkem bay bay yap.
Bye bye.